Merhabalar herkese. Bugünkü yeni videomuza hoş geldiniz. Yazarlar serisinin ikinci yazarı olarak Herbert George Wells'i seçtim. Herbert George Wells, yani H.G. Wells kısaltılmışı daha çok kitaplarda görülüyor. Kendisi 30 yaşında yazarlığa başlıyor ancak daha öncesinde zaten gazetecilik ve benzeri işlerde bulunduğu için bulabildiği herhangi bir zamanda yazarlığa yöneliyor kendisi. Wells'in yüzün üstünde eseri vardır. Bu eserler sadece bilimkurgu alanında değil, çok farklı alanlara da yayılmıştır. Kendisi her zaman çağdaşı olan Jules Verne'le birlikte bir ayrı görüşlülüğe sahip olmuştur. H.G. Wells romanlarında birazcık daha kendisinin ideolojik düşüncelerini de katarken Jules Verne biraz daha bilim kurguyu daha herkese indirgeyerek yazmıştır. Kendisinin birçok yazarı etkilediği bilinmekte. Zamyatin, Asimov, Le Guin gibi yazarlar ondan çok fazla şekilde etkilenmiştir. Kendisi Londra'da doğup Londra'da ölüyor. Öyküleri ve romanlarının yanı sıra ayrıca kendisine ait olan bazı film metinleri de vardır. Bu film metinlerinin bazıları filme çevrilmiştir, bazıları ise filme çevrilmemiştir. Wells'in en önemli özelliklerinden birisi de Mars, Marslılar gibi kavramları ilk defa edebiyata sokan bilimkurgu yazarıdır. Dünyalar Savaşı adlı kitabında görmekteyiz. Beni de ilgilendiren dipnotlardan birisidir. H.G. Wells ve Orson Welles genellikle birbiriyle karıştırılır ya da birbiriyle akraba olduğu zannedilir. Ancak aralarındaki fark Wells, Welles ya da Orson Welles diye okunduğunu zannetmiyorum. Onu da Wells diye okuyoruz ama aradaki tek bir E'dir. Ve Orson Welles ile H.G. Wells birlikte görüşmüşlerdir, tanışmışlardır. Orson Welles'in eskiden düzenlediği radyo tiyatroları vardı ve bu tiyatrolardan birisi de H.G. Wells'in Dünyalar Savaşı olmuştur. Halk bunu dinledikten sonra tabii ki hani Marslılar geliyor diyerek sokağa döküldüğü söylenmek. Bu ne kadar gerçek ne kadar gerçek değil onu bilmiyorum. H.G. Wells normalde sosyalist olarak literatürlerde geçiyor. Ancak Gölgeler İçinde Rusya kitabında kendisinin bir sosyalist veya komünist olduğunu iddia edilmemesi gerektiğini söylüyor. H.G. Wells'in bir şaşırtıcı özelliklerinden birisi de Nutuk'ta geçen tek yabancı yazardır. H.G. Wells'in kısa adlarıyla Dünya Tarihi diye bir kitabı vardır. Oradaki bazı düşünceleriyle Atatürk'ü etkilemeyi başarmıştır. Şu anda elimde bulunan 4 tane kitabı var ancak Benim bir evim de Antalya'da olduğu için Antalya'daki evimde daha da fazla kitabı var. Yaklaşık 3-4 ayda bütün külliyatını bitirmeye çalıştım. En azından Türkçe'ye çevrilen kitaplarını. Zaman Makinesi ilk kitabımız. Zaman Makinesi'ni ben yaklaşık 4 yıl önce okumuştum. 4 yıl önce okuduğum zaman evet, hani dönemine göre gayet etkileyici bir kitaptı. Ancak okumadan önce çok fazla büyük beklentilere kapıldığım için çok ondan verim alamamıştım. Görünmez Adam. Görünmez Adam romanı zaten birçok kere filme de çevrilmiş bir roman. Normalde laboratuvarda bir, açıkçası Görünmez Adam romanını ben Zaman Makinesi'ne göre daha çok seviyorum. Hatta H.G. Wells romanları içerisinde en sevdiklerimden birisi de Görünmez Adam'dır. Görünmez Adam romanı birçok kere Hollywood tarafından olsun ya da daha deneysel tarzda film çekenler tarafından olsun sinemaya aktarılmış bir romandır. Laboratuvarda yapılan deney sonucunda Griffin adlı karakterimiz görünmez olur ve görünmezliğinin sonucunda insanlarla iletişim kurmaya çalışır. Ancak bunda başarısız olur. Kitabın arkasında bir laf var. Görünmez olmak bir lütuf mu yoksa bir lanet mi? İstenmeyen bir yetenek insanı ne kadar yozlaştırabilir? Aslında H.G. Wells kitaplarını hani tek yönlü olarak okumak zorunda değilsiniz. Birçok anlamada çekilebilir. Mesela Görünmez Adam romanında hani görünmezlik aslında bir deney sonucunda mı oldu yoksa toplumumuzun o yabancılaşma kısmını da mı anlatıyor diye insanı şüphede bırakan romanlardan birisi. H.G. Wells'in romanlarında görebileceğiniz şeylerden birisi de aslında yazar hani bilimsel gelişmeleri yakından takip ediyor. Evet, bilimsel gelişmeler belki bize iyi gelecek olan şeyler ama bir de bu tarafından bakın diyerekten bizleri aslında bilimsel gelişmelerin belli bir yandan insanlık dışı da çalışmalara yönlendirdiğini de anlatan bir yazardı. Bunun en büyük örneğini zaten Doktor Monroe'nun adasında görmekteyiz. Bir deniz kazasından kurtulan Edward Brandick bir adada mahsur kalır. Bu adada başka birisiyle tanışır. Zaten isminden de anlayacağınız gibi Doktor Monroe aslında o adada gerçekleşen bazı deneylere tanıklık eder. Dili gayet basit, hani çevirmenle de alakalı olabilir. Çevirmen daha basitleştirmiş de olabilir, onu bilemeyeceğim. Ancak hani farklı bir roman tarzı okumak istiyorsanız Doktor Monroe'nun Adası'nı da tavsiye ederim sizlere. H.G. Wells'in Kipps'i. Bu kitabı aslında ben H.G. Wells'in yine bir külliyatını oluşturmak istiyordum. O yüzden böyle bir sahafta gezerken bulmuştum. Büyük ihtimalle baskısı kalmaz diye de hemen Kapıp kapmıştım. H.G. Wells'in bilim kurgu romanlarından farklı olan bir roman tarzı bu. Sosyal roman olarak da geçiyor kendisi. Kipps adlı karakterimiz adından da anlaşılacağı üzere zaten Kipps yaygın bir isim değil. Aslında varlığı da bir o kadar da yaygın olan bir kişi değil. Kipps adlı karakterimizin yaşadığı maceraları hem toplumu gözlemlerken anlatıyoruz hem de mizahi bir eleştiri tarzında H.G. Wells bize bunu sunuyor. Şimdi elimde olmayan kitaplara gelelim. Dünyalar Savaşı'ndan zaten bahsettim. Marslıların dünyamıza gelişi ve yıkımı görmemizi anlatan bir roman. O da İş Bankası yayınlarından ve ayrıca ithaki yayınlarından çıktı. Gelecek Günlerin ve Geçmiş Günlerin Öyküsü. Geçmiş Günlerin Öyküsü bizi ateşin bile bulunmadığı zamanlara götürüyor. Gelecek Günlerin Öyküsü ise yaklaşık 2100 yılı olması lazımdı. Aslında evet, bir gelişmeler var. İnsanın aynı kökenini taşıdığını görüyoruz. 2100'de de çok farklı değildi. 2000 milattan önce belki 20.000'de de aynı şeyler yaşanıyordu. İnsan değiştiğini zannedip aslında değişmeyen bir yaratık diye kendisi gözlerimizin önüne sunuyor bunları. Kırmızı Kitap Evi'nin Borges'in normalde daha önceden oluşturduğu Babil Kitaplığı adı verilen 30 kitaplık bir serisi vardı. Kırmızı Kedi Yayınları bunları tekrardan bastı. Bunların içerisinde bulunan H.G. Wells'in Duvardaki Kapı adlı bir eseri vardı. Duvardaki Kapı adlı eserinde 6 tane farklı öykümüz var. Bu 6 farklı öyküde de kendisinin hem dördüncü boyutu hem de görelilik kavramını işlediğini görüyoruz. Eğer bu tarz konulara ilginiz varsa okumanızı tavsiye ederim. Benim en çok kıskandığım romanı olan Gölgeler İçinde Rusya adlı bir romanı var. Daha doğrusu roman demeyeyim. Rusya'ya gittiği zamanki Rusya'ya ikinci kez gidiyor ve ikinci kez gittiğinde de burada gördüğü izlenimleri bizlere anlatıyor. Çarlık Rusyası'nın yıkıldıktan sonraki hali, Bolşeviklerin başa geldikten sonraki. Kendisi Gorki'nin evinde kalıyor. Stalin'le tanışıyor ve onlarla muhabbet ediyor. Röportajları var. Eğer hani o döneme de belli bir şekilde tanıklık etmek istiyorsanız Gölgeler İçinde Rusya zaten ince bir kitap. Anlatım dili gayet basit. İzlenimlerini anlattığı bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Ağrı Dağına Yolcu Kalmasın. Ağrı Dağına Yolcu Kalmasın adlı eseri aslında H.G. Wells'in gerçekten ustalık eseri ve son eseri diyebiliyorum. Ağrı Dağına Yolcu Kalmasın adlı eserinde dünyada tekrardan bir Nuh oluyor ve Tanrı onu ziyarete geliyor. Roman başlı başına aslında belki de H.G. Wells'in de kendisini sormak istediği veya kendi Tanrısını yaratıp aldığı cevapları bizlere anlatıyor. Kitapta en çok hatırladığım şeylerden birisi de mesela şeydi. Her şeyi bilmek istiyordum. Bu yüzden ışığı yarattım. Işığı yarattıktan sonra Bir şeyi fark edemedim. O da gölgemin çıkmasıydı. Beyin yakan kitaplardan birisi olduğunu da söyleyebilirim. H.G. Wells'i neden okumalıyız? Benim genel olarak yazarlara sorduğum bir soru oluyor. Neden okumalıyız bunları? Yazım dili kolay olan. Bu kolaylığa rağmen cümlelerin altında birçok anlam arayabileceğiniz, kendisinin kişiliği olsun, tanıştığı insanlar olsun, düşünceleri olsun, dünya görüşü olsun beni etkileyen bir yazardır. Bilimin birçok yönlü olduğunu unutmamamızı sağlayan bir yazardır kendisi. 1800'lerin sonunda 1900'lerin başında yazdığı halde birçok şeyi önden görebilmesi benim etkileyen noktalarından birisidir. Kendisinin hem mizahi olsun hem ciddi olsun iki dili de çok iyi kullanabildiği görülüyor. Ayrıca sonuçta kendisi artık bir klasik hale gelmiş bir yazar olduğundan dolayı şu andaki öncülerini anlayabilmemiz için aslında H.G. Wells'i de bir yandan okumak lazım. H.G. Wells'e bence bir şans verebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. H.G. Wells gerçekten hani benim etkilendiğim ve külliyatını okumak istediğim yazarlardan birisi oldu. Yaklaşık 3-4 aydan beri de okumaya çalışıyorum. Şu an zaten 3 tane romanı kaldı. Körler Ülkesi'nde ve bir Tanrıların Tohumu, bir tane daha eseri vardı. Onu okuyacağım. Ondan sonra Türkçe'de çıkmış romanları bitiyor zaten. Onun dışında videoyu beğendiyseniz ya da bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Önerilerinizi ve yorumlarınızı lütfen aşağıya bırakın. İyi günler diliyorum. Umarım bir şekilde belki de hayatınıza yeni bir yazar katmış olabilirim. İyi günler.